Pamucak'taki yarışmayı da bitirdik arkadaşlar. Bakalım mırmır burada da devam edecek mi? Şimdi göreceğiz. Ahmetbeyli'de inşallah mırmır alırız.
Ya orada yanlış yerde atıyor.
Zil sesini 50 metreden tanır mı?
Orası otluk.
Pamucak'ta mırmır var. Burada da çıkar mı diyorsun Orçun?
Burada da çıkar umudumuz mırmır.
Umudumuz canlı diyorsun.
Hayaller mırmır.
<laughs> Gerçekler isparoz mu?
Abi bir baksana be. Karartıyı görüyor musun? Kumluk orası aslında. Bak şu hemen önümüze bak.
Ha, rüzgar şeyidir ya.
Denizin dibinde.
Rüzgar ayrıntısıdır o.
Bizim bisiklet orada abi.
Bisiklete alıp gitmek lazım da fırtına çıkacak. Evet, sabah da yoğun lodos var arkadaşlar. Hemen geceden Pamucak'tan sonra bir bakalım mırmır çıkıyor mu çıkmıyor mu?
Birini uzağa attım, birini yakına attım. Şu yakında, bu uzakta.
Evet, bugün Orçun'la balığın olmayan yerindeyiz ha. Şimdi balığın çıkmayan yerinde miyiz başkan Ahmet Bey'in?
Balığın çıkmayan yerinde. Yakın uzak deniyor.
Bizim eski formatımızı bilen bilir. <laughs> Balığın olmayan yerine geldik. Zaten biliyorsun ki balığın olan yerinde herkes alıyor.
Aynen öyle.
Olmayan yerinde almak lazım. Bu koskoca Recai Dönmez'e <laughs> mangal yaptırıyorsun ya. Karbon monoksit zehirlenmesi geçirdik burada bak. Hani balık yok mu?
Balık bekliyoruz. Daha yeni attı oltaları zaten.
Evet arkadaşlar, Orçun bizi balığın olmadığı yere getirdi.
Selam verebilir miyim?
Aleykümselam baba, gel.
Yalnız onu bir göreyim bir daha.
Gel, balık da geliyor, gel. Çek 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 çek.
Geldi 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 geldi. Oo,
Oo, mırmır mı?
Paslaşmamış
Oğlum ben
mırmır mırmır.
mıydık biz?
sana mırmır demiştim bak, görüyor musun?
Geçenlerle sizle paslaştık değil mi biz gene?
Paslaştık mı?
Bilmiyorum. Ben burada yaşıyorum. Ben her gün buradayım.
Oo, mırmır güzel.
Mırmır, mırmır atılır
Dur
Bak gördün baba mırmırı bak.
mı?
benden sonra benim teknemi soracağım, bekle.
Hani ya balık yoktu başka bak.
He?
Teknemi soracağım sana.
Bakayım.
Fatma.
Güzel balık. Aferin, tebrikler.
Gemi de
Usta balık güzel değil mi usta?
Yem güzel ya, sürünez.
gösterler.
Baba nasıl balık?
İyi dur ben çıkarayım. Ya, yemi götetme. Yemi, ağzına şeyini.
Şey yok mu? Dur anlatacağım birazdan.
Allah Allah.
Şaka yapıyorum ben sana.
Beyaza mı vuruyor?
Nasıl abi?
Beyaza mı?
Beyaz.
Beyaza da vurdu, siyaha da vurdu.
Yok beyaz vuruyor ya, siyah sallıyor.
Siyah da burada mı?
Öyle mi?
Aha.
Sıra boşa düştü mü?
Şimdi anlarız abi.
Aha biri vuruyor bak, biri vuruyor.
Şimdi anlarız varsa balık.
Vurdu da almadı da.
Aynen.
Bakın başkan balık geliyormuş.
He?
Balık geliyormuş.
Ben geldim ya.
Orçun balık geliyor diyor. Sa gelmiyordur. Atıyor mu kafa? Nasıl balık geliyor o zaman?
Sadece ağır geliyor, bilmiyorum valla.
Çek bakalım, belki ottur. Geliyor bir şey ama.
<laughs> Deniz yıldızı ya.
Gene mi lan deniz yıldızı? Allah seni.
Bu nasıl ağır gidiyor ya, hayret ya. Makineyi ağırlaştırın namussuz ya.
Deniz yıldızı çekti adam. Değil mi?
Karar veremedi şimdi, aldım almadım.
Boşluk da veriyor da.
He?
Mırmır muhtemelen boşluk veriyor.
Geliyor mu?
Senden tarafa yüzüyordur o.
Bakalım bakalım. Nereden tarafa yüzüyor?
Şu an boş geliyor abi.
He?
İlk atılımda var geliyor, şu an boş geliyor.
<laughs> O kadar sardalya atarsan azadi mazmoz diye al sen bunları toplarsın işte.
Lan kamera. Kamera. Kamera açık mıydı? <laughs> Dik daha var. Bu ne ya böyle? Niye bu kadar açık renk bunun abi rengi?
Mığırı işte. Küçük de ondan. İşte o sardalyaları atmayacaktın suya mazmoz diye işte. Sil sesi, ateş. Daha ne olsun. Bırak bunun kafasına hayvanı şimdi. Nasıl yediğini gösterelim.
Katır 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 götürüyor abi.
Aha gitti. Al sen diye. Gençler kavga etmeden bak yalnız.
Kavga etmeyin.
Başkan sen de mi geldin? Sen de mi geldin? Dur açacağız şimdi. Canım benim, canım benim. Hadi hadi afiyet olsun.
Abi ne geliyor mu?
Geliyor geliyor. Güzel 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 güzel. Ağır bir şey geliyor ha.
Oo boyu güzel yalnız ha. Lidaki mi bu ya?
Bilmiyorum bakayım. Çek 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 çek. Of of.
Maşallah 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 başkan.
Vay vay vay.
Helal.
Görüyor musun lan?
Helal vallahi güzel boyu ha, muazzam.
Ne oldu bu yol niye yamuk lan? Alttaki dolamış.
Alttaki kuyruğuna girmiş.
Ha, iki tane mi yakalamış? Ulan iki iğne yakalanmış bak. Olsun ben garanti olsun diye iki iğne yakalıyorum görüyor musun?
<laughs>
Dur şu iğneyi çıkartalım ya. Nasıl boy?
Oo maşallah güzel abi.
Evet arkadaşlar çok güzel bir mırmır. Eşek mırmır diyorlar buna. Orçun. Gideyim bakalım nasıl takayım.
Helal başkan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi suyun dibi kumluk olduğu için hırsızlı klasik takım yapıyoruz üçlü. Gösteriyorum hemen bakın. Arkadaşlar buraya gelecek arkadaşlar görsün. Üçlü klasik en üstteki iğneye basmış. Bayağı da yutmuş ya Orçun. Nasıl çıkartacağız bunu? İyi hadi hızlı olalım da balık başlamışken. Orçun AHMETBEYLİ AHMETBEYLİ dedin. Hani ne oldu AHMETBEYLİ ya? 3-4 tane balık aldık.
Buharlara karıştık abi, baksana denize.
Niye böyle buhar oldu deniz?
Eyvallah eyvallah. Bize salmıyor ama. Biz gene üstümüze almayalım. Mırmır bol zaten kumluk bölgeler. Zaten burada ileriye gidecek değil mi? Özdere, Gümüldür, Ürkmez.
Bu çoğunluk olarak ya kumluk burada kıyılar.
Yani bu bölgelerde size gelecekler işte barbun olur, mırmır olur. Denk gelirse lidaki ama levrek de azmaklarda çok güzel olur. O levrek avı da zaten lodoslu bir havada geleceğiz.
Yani burası yani havanın biraz da soğuması lazım illaki yapması için. Yapıyor yani.
Ya lidaki çıktı şimdi, körfezden çıktı artık.
Burada 100 metre üzeri çalıştığın zaman kışın burada soğuk suda güzel illaki yapıyor.
Göç bitti. Artık o Mart'ta. Aynen.
Balık burada 100 metre üstünde çıkıyor. Olta atacak arkadaşlara.
Ne özelliği var 100 metrenin ilerisinde?
Yani burada şimdi su derin değil.
Tamam değil.
80-90 metre kadar su derin değil. Ondan sonra derinleşiyor. Derin suda yapıyor balık.
90 metreden sonra mı derinleşiyor?
Aynen. Ondan sonra balık orada güzel hızlı çalışıyor.
Evet, Ahmetbeyli'ye gelecek arkadaşlar. Şimdi bizim Orçun Ahmetbeyli'li olduğu için buranın vatandaşı olduğundan dolayı denizi altın üstü iyi bilir. Daldın değil mi sen bir de burada?
Ben dalıyordum burada önceden. Şimdi işte
Şu arkada burun var mesela. O burunun orada da fangi falan yapar kayalık bölgelerde. Oralara ilerleyen zamanlarda deneyeceğiz.
burun görünüyor az çok buradan.
Abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın.
0 dakika diyor şu an.